Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle çok güzel bir battaniye örneği paylaşacağım. Yeni bir örnek. Çok beğendim. Ben daha önce bu örneği hiçbir yerde görmedim. Sizin de beğeneceğinizi umarak bu örneği paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle zincirimizi çekerek başlayalım. Öreceğiniz ne öreceksiniz o kadar zincir çekin arkadaşlar. Biraz fazla çekin. Kalan zincirinizi hiç yaparsınız. Zinciriniz de şöyle çok bol olmasın arkadaşlar. Çok sıkı da olmasın. Normal zincir çekiyoruz şöyle. Çok büyük yapmayacağım. Ben şu kadar bir parça paylaşacağım sizinle. Şimdi şu şekilde ilk hemen şurada ilk bir sıra bir tane atladım. İlkine şöyle bir sık iğne yaptım. Başını doladım arkadaşlar. İki tane bir, iki tane bıraktım. Üçüncü zincirime şöyle bir trabzan yaptım. 1 2 2 zincir, tekrar trabzan, 2 zincir, tekrar trabzan. Şöyle 3 tane trabzan oldu. Sayıyoruz şuradan 2 1 2 tane bıraktım. Üçüncü zincirime sık iğne yaptım. Başını doladım. 1 2 bıraktım. Üçüncü zincirime yine trabzan. İlk sıramız bu şekilde oluşuyor. Yumuşacık çok güzel bir battaniye örneği. İki tane bıraktım. Şöyle bir iki bıraktım. Üçüncü zincirime battım. Başını doladım. Bir iki tane bıraktım. Üçüncüye trabzan. Aralarda iki zincir çekiyorum. Trabzanların arasında 3 sefer batıyorum aynı yere. İki tane bıraktım. Şöyle sıkı iğneyle örneğimi bitirdim. Şu şekil oluyor ilk sıramız. Bir zincir çektim, döndüm. Şuradaki sıkı iğnemin içine battım, sıkı iğneyle sabitledim. Başını doladım arkadaşlar. Hemen şurada 3 tane trabzanım var. Şu 3 trabzanın tam tepesindekine, pardon özür. Önce şurayı doldurmam gerekiyordu. 3 zincir çektim. Şuraya şöyle 1 2 zincir çektim.
İpimi ayarlayayım. Tekrar bir daha şöyle iki tane trabzan yaptım. Başını dolamadım. Şu şekilde tam şu ortaya sık iğne yaptım. Başını doladım. Şöyle tam şu ortaya, şu ortaya trabzanımı yapıyorum. İki zincir, 3 tane trabzan yaptım. Şimdi şu tam ortaya şuna sık iğne. Ortaya battım. Şimdi şuradaki sık iğnem vardı arkadaşlar. Şu sık iğneme battım. İki zincir aynı yere tekrar battım. Bir zincir çektim, döndüm. Şu ilk sıraya hemen şu ilk sık iğnemi yaptım. Başını doladım. Şimdi arkadaşlar şu üçlü şurada şuraya trabzan. Örneğimiz bu kadar arkadaşlar. Çok kolay ve zevkli. Şu tepeye sık iğne. Başını doladım. Şuraya 1 2 2 zincir çektim. Aynı yere 3 sefer batıyoruz. 2 zincir çektim. 3 sefer battık. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar şurada şu zincirimizin içine batıyoruz. Bir zincir çektim, döndüm. Yine şuraya bir tane sık iğnemi yaptım.
1 2 3 zincir çektim. Şu 1, buraya yarım yapıyoruz arkadaşlar. Şu 2. Şimdi tepeye başını doladım. Yine aynı yuvanın içini, sık iğnemin içini 3 tane trabzanla doldurdum. 3 tane şu tepeye geldik. Tepeye de başını şuradaki sık iğnemin içini şu 1, şu 2 arkadaşlar. Bir zincir çektim, döndüm. Şimdi şuraya bir örneğimiz hep böyle gidiyor arkadaşlar. Hem önden hem arkadan aynı şekilde devam ediyor. Önü arkası yok. Her iki tarafta kullanılıyor. Battaniye için çok uygun bir örnek. Pardon, zincir yok burada. Tepeye battıktan sonra şu alttaki sık iğneme bu şekilde. Böyle çok örmemin sebebi köşeleri de şey yapın diye arkadaşlar. Bir seferinde öyle, bir seferinde öyle olduğu için köşeleri karıştırmayın kenarları diye. Şimdi en son geldik şu köşeye. Köşede zincirimizin içine battım. Sık iğneye bağladım. Bir zincir çektim. Döndüm. Bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok beğendim ben bu örneği. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Önü arkası yok. İki taraftan da aynı örnek. Çok şöyle yıldız yıldız oldu. Evet arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kafanıza takılan bir şey olursa yazabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi ya da kötü, her şekilde yoruma açığım. Beğenilerinizi, abone olursanız çok sevinirim. Abone olmak ücretsiz zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.